İhlasla La ilahe illallah diyen. Sual: İhlasla bir defa La ilahe illallah diyerek imanla ölen herkesin cennete gireceğine, Resulullah'ın şefaat edeceğine dair hadis yok mu? Yine bir hadiste İhlasla La ilahe illallah diyen cennete girer denmiyor mu? Hiçbir ibadeti yapmasak da, hiçbir haramdan kaçmasak da, Resulullah'ın bu sözlerine göre cennete girmeyecek miyiz? Haşa Resulullah yalan mı söylüyor? La ilahe illallah diyen İsevi ve Musevi Müslümanlar da cennete girmeyecek mi? Cevap: Yazdığınız hadis-i şerifler doğrudur. Ama bunların açıklaması vardır. İmam-ı Rabbani Hazretleri, şartsız bildirilen bir hüküm, şartlı olarak anlaşılır buyuruyor. Mesela koyun eti yemek caizdir. Hüküm şartsız bildirilmiştir. Koyun eti caiz diye canlı bir koyunun bir budunu kesip yiyemeyiz. Ehli kitap hariç, gayrimüslim keserse veya kendiliğinden ölürse leş olur, yenmez. Besmelesiz kesilirse de yenmez. Bu anlaşılınca hangi şartlar altında cennete girileceği anlaşılır? Mesela Resulullah Efendimiz İhlasla La ilahe illallah diyen cennete girer buyurunca, İhlasla ne demektir diye sual ettiler. Cevaben, söyleyeni haramlardan alıkoymasıdır buyurdu. Cennete girebilmek için birkaç şart var. Bir, Birincisi kelime-i tevhidi ihlasla söylemek gerekiyor. İhlassa ibadetleri yaparak haramlardan kaçmaktır. Namaz kılmayan, oruç tutmayan, zekat vermeyen, hacca gitmeyen de haram işlemiş oluyor. İçki, zina, kumar, yalan, gıybet, hırsızlık, kul hakkına girmek de zaten haramdır. İki, sadece la ilahe illallah demek yetmez. Peygamber Efendimiz'e de iman etmek, son peygamber olduğuna şehadet getirmek şarttır. Yani Muhammedun Resulullah demek de gerekir. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. İhlasla eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü diyen cennete girer. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyene cehennem ateşi haramdır. Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'ın bir ve ortağı olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna, keza cennet ve cehennemin hak olduğuna şehadet ederse, Allahü Teala onu cennetine koyar.
Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, Resul olarak Muhammed'i seçen, yani kabul edip beğenene cennet vacip olur. Kitap ehli olan bir kavme, İsevi veya Musevilere görevle gidince, önce La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah demeye davet et. Bunu kabul ederlerse günde beş vakit namazın farz olduğunu bildir. Bunu da kabul ederlerse Allah'ın Müslümanların zenginlerinden alınıp fakirlerine verilen zekatı farz kıldığını söyle. Size şu beş şeyi emrediyorum. Birincisi Allah'a imandır. Allah'a iman nedir biliyor musunuz? Allah'tan başka mabut olmadığına ve benim son peygamber olduğuma şehadet etmektir. Görüldüğü gibi Allah'a imanın içinde Resulüne de iman vardır. Resulullah'ın son peygamber olduğuna inanmak demek, onun bildirdiklerinin tamamını beğenerek kabul etmek demektir. Ayet-i kerimelerde mealen buyuruldu ki, Peygamberin verdiğini alın, yasak ettiğinden sakının. Haşr suresi yedinci ayeti. Resul'e itaat eden, Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi sekseninci ayeti. Allah'ın yoluyla peygamberlerin yolunu farklı göstermek isteyenler kafirdir. Nisa suresi yüz ellinci ayeti. De ki Allah'a ve peygambere uyun. Eğer uymayıp yüz çevirirlerse kafir olurlar. Allah da kafirleri sevmez. Ali İmran suresi otuz ikinci ayeti. Muhammedun Resulullah demeyen İsevi ve Museviler Müslüman olamaz ve cennete giremez. Vehb bin Münebbih Hazretlerine La ilahe illallah'ın cennetin anahtarı olduğu hadisi şerifle bildirilmedi mi diye sordular. Cevaben, evet, cennetin anahtarıdır ama dişsiz anahtar olur mu? Anahtarın dişleri varsa kapı açılır, yoksa kapı açılmaz buyurdu. Anahtarın dişi yalnız Muhammedun Resulullah değil, imanın altı şartı da var. Bir hadis-i şerif meali. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, öldükten sonra dirilmeye, Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna inanmaktır. Bu altı şarta inanıp da hubbu fillah, buğdu fillahı terk eden, yani Müslümanı sevmeyen, gayrimüslimi seven veya sadece gayrimüslimi sevenin imanı onu kurtarmaz.
İşte bir hadisi şerif meali. İmanın esası ve en kuvvetli alameti hubbu fillah ve buğdu fillah'tır. Resulullah'ın açıkladığı imanın altı esası çeşitli ayetlerde bildirildi. Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere iman, Bekara yüz yetmiş yedi'de bildirildi. Ayetlerde peygamberlere iman bildirildiği halde ayrıca ve özellikle Resulullah da vurgulandı. Allah'a ve onun ümmi nebi olan Resulüne iman edip ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Araf suresi yüz elli sekizinci ayeti. Demek ki İsevisi de Musevisi de Resulullah'a inanmadıkça iman etmiş olamazlar. İki ayeti kerime meali de şöyledir. Onlar gayba, Allah'a, meleklere, kıyamete, kaza ve kadere görmeden inanırlar. Bekara suresi üçüncü ayeti. Onlar sana indirilene, senden önceki kitaplara ve ahirete iman ederler. Bekara suresi dördüncü ayeti. Dikkat edilirse diğer ayetlerde kitaplara iman bildirildiği halde, özellikle bu ayette sana indirilen kitaba iman şartı bildiriliyor. Kur'an'a inanmayan İsevi ve Musevi bu yönden de Müslüman olamaz. Amentü'deki altı esastan biri olan kadere iman etmeyi inkar edenler de vardır. Kadere, yani her şeyin yaratıcısının Allah olduğuna dair çok ayet-i kerime vardır. Birkaçı şu mealdedir. Hayır ve şer her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Zümer suresi altmış ikinci, Mümin suresi altmış ikinci ayetler. Sizi de iyi kötü, hayır şer, bütün işlerinizi de yaratan Allah'tır. Saffat suresi doksan altıncı ayeti. Yeryüzünde vuku bulan ve başınıza gelen bir musibet yoktur ki, biz onu yaratmadan önce bir kitapta olmasın. Elbette bu Allah'a kolaydır. Hadid suresi yirmi ikinci ayeti. Kendilerine bir iyilik dokununca bu Allah'tan derler. Başlarına bir kötülük gelince de bu senin yüzünden derler. Küllün min indillah. Hepsi Allah'tandır de. Bunlara ne oluyor ki bir türlü laf anlamıyorlar? Nisa suresi yetmiş sekizinci ayeti. Bu ayette hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu bildirmektedir. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Kadere, hayra ve şerre iman etmedikçe hiç kimse iman etmiş sayılmaz.
Netice: İslamiyet sadece bize gelmedi, bütün insanlara geldi. Yani Müslüman olarak bizim tekelimizde değildir. İslamiyet ortada bir nimet gibidir. Kim olursa olsun bunu inanıp beğenip kabul edene Müslüman denir. Kabul etmeyene kafir denir. Kabul edip bu imanla ölenler cennete girecektir. Kabul etmeyip bu imansızlıkla, yani kafir olarak ölenler cehenneme gidecektir. Bu bizi yaratan Allahü Teala'nın takdiridir. Bu ilahi takdirin aksini savunmak, yani değiştirmek hiçbir insanın elinde değildir. Bizim veya başkasının istemesiyle kimse cennete de girmez, cehenneme de girmez. Allahü Teala ne bildirmişse elbette öyle olur. Müslüman olan Allah'a inanır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki, Allah indinde hak din ancak İslam'dır. Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayeti. Sizin için din olarak İslam'ı beğendim. Maide Suresi üçüncü ayeti. İslam'dan başka din arayan bilsin ki o din asla kabul edilmez. Ali İmran Suresi seksen beşinci ayeti. Allah'a ve Resulüne inanmayan kafir olur. Kafirler için de çılgın bir ateş hazırladık. Fetih Suresi on üçüncü ayeti. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. İşlerinizi boşa çıkarmayın. Muhammed Suresi otuz üçüncü ayeti.